Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir bir gün sizlerle birlikte ee, Hunger Games Survival serimizin üçüncü bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda küçük çocuk var. Hoş geldin çocuk. Neyse konuşmadı. Ee, Efe abimle konuşuyorduk arkadaşlar. Ee, be- belki yanımıza gelir. Yanımıza gelecekse arar zaten. Ya da aramaz. Şöyle bunu düzeltelim hemen. Ve arkadaşlar üçüncü bölümde biraz da Efe abimizi, hadi biraz sizi bekliyorum arkadaşlar. Gelen gelsin. Ee, videoyu durduruyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey oldu. Burnum kanadı. Yani nasıl? Aa, dudağım kanadı işte. Diyemedim. Ee, hala da kanıyor. Peçete koydum o yüzden. Bir, o yüzden biraz videoyu durdurdum. Öyle demek istedim. Şimdi şuradan şuraya çıkalım arkadaşlar. Şöyle hop. Ee, bu arada arkadaşlar bir saniyenizi ayırmadan bana e, like atın. Like attığınızı biliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi gidelim oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar girelim. Bu arada çok lag var. O yüzden özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bir yasa çalışıyor. Şuradan mavi bir tane. Şuradan Google'dan çıkalım. Şöyle tamam. Ee, arkadaşlar bu arada V S R'dan da video gelecek. Facecam'da video çekmedim. Çünkü e, bana on like atmadınız. Ay, attınız da. Ben şimdi ama özel olduğu için facecam'im. O yüzden bana on üç like atmalısınız arkadaşlar. Her videoma on üç like. Ama otuz abone falan olursak gerisi sizde, kaç like atarsanız atın. Ama yüz like atarsanız her gün facecam'le video gelebilir. Şöyle şunu bir kaldıralım hemen. Go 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 go. Koşamadık. Ee, şuradan sandığı açalım. Otomatik zıplama inşallah açıktır. Yoksa ben bittim. Bakalım açık mı? Açık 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 mı? Açık mı? Açık mı? Açık, yes. Şuradaki sandığı açalım arkadaşlar. İnşallah balta çıkar. Yes. Oo, balta çıktı. Kılıç da çıktı. Çok güzel. Şuradan böyle yemek alalım. Balta. Zincir chest plate. Ay, zincir ayakkabı giyelim. Şu adam beni keser. Aa! Sen bana mı saldırıyorsun? Gel gel. Gel gel. Oha. Kaç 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 kaç. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hayır kaç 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 kaç. Ya siz bana mı alıyorsunuz lan? Üç kişiye dalalım lan. Çıplak elle olsanız ha. Oha. Makro.
Sen de gel gel gel. Ölümsüzüm ben. Çıplak eller ya. Lat lat öldür. Oha. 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 Makro açtı sayın seyirciler ve ölmesini izleyin. Yemek yiyelim, karnımız acıkmış. Kaçanın tütü. O adam baltalıysa biz bittik. Bittik, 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 bittik. Lan sen bana mı dalıyorsun ha? Daha demin orada üç kişiyi kestim. Seni de keseceğim. Seni de keseceğim. Gel gel, kaçmak yok. Biz adamız. Bomba patladı. Şöyle alalım setlerinde. Çok iyi, çok iyi. Şuradaki kızı kurtaralım. Kız mı erkek mi belli değil. Şuradan onu kurtaralım. Çekil. Erkek. Arkadaşlar minyona karşıyım. Minyonları çok severim. Sen bana mı daldın daha demin? Sen bana mı daldın daha demin? Şuradaki sandığı açalım arkadaşlar. Ee, karnımız acıkmış. Şurada bir adam var, gördüm, fark ettim. Siz de görmüşsünüzdür. Hatta adam orada arkadaşlar, beni keseceğini düşünüyor ama kesemeyecek. Bu arada iki de emirimiz varmış. Süperiz. Süper süper. Şurada bir sandık var. Ortaya gitmeyeceğim ben. Abo tam benim bana göre. Ha bu arada arkadaşlar ee, bu oyuna olta eklesinler. Çok güzel olur. Ya da yapabiliriz aslında ama şunu alalım, şunlara bakalım. Deli kafalımız var. İyi, çok iyi. Ee, gidelim arkadaşlar. Şöyle dur. Önce ben keseceğim. Çünkü önce ben kaptım. Oha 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 oha. Çok az canım vardı arkadaşlar. Ölebilirdim. Şuradan sandığa gereksizleri bırakalım. Oho, bir sürü erkek gerekli. Şunları şöyle bir bırakalım. Tamam, şunları alalım. Şimdi şuradan şunu giy. Şimdi buradan şunu giy ve şunu giy. Bakayım orada. Ah tamam, iyi. Orada da bir adam var. Pastayı elimize alalım. Pasta. Şimdi yemek yiyelim, o adamı öldürmeye gidelim. Ha, tatlı kılıcımız varmış gibi yapalım da. Şöyle arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Adama şimdi troll yapacağız. Bakın iyi izle. La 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 la. Adamların kılıcı olacak ya. O yüzden çıplak el şakası yapacağım onlara. La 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 la. Sandık yenilendim.
Ah, güzel güzel. Giyelim şunu arkadaşlar. Şöyle bot. Cık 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 cık. Ee, arkadaşlar. Oha be. Oha. Lan sen onu mu öldürdün ha? O diamond kılıç benimdi. O diamond kılıç benimdi. Oo. Diamond kılıçla elemanı kesemeyeceğiz çünkü. Oh! Arkadaşlar şu an efsane bir hareket yaptım. Kınap yaptım. Şunları bırak bırak bırak. Adam geliyordu. Elmas kılıç nerede? Elmas kılıcı almalıyım. Ha, aldım. Aldım mı? Alamadım. Aldım. Aldım mı? Aldım be. Bakayım set gelmiş mi? Dur şunları bir bırakalım. Pantolonu alalım. Bırak. Bırak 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 bırak. Çok gereksizim var. Hop atladım içine. Ne geldi? Pantolon iyi. Şimdi burada kafalık mı vardı? Aynen öyle. Ha, kafalığı aldık. Giyelim şunu. Tamam, çok iyi. Şimdi ortaya gidip büyü basacağız kılıcımıza. Ee, bence birinci olacağız gibi. Bence. Ee, bu arada Efe abi şarjın az biliyorum. Birazdan beni ararsın. Ee, seni Hunger Games'te bekliyorum, haberin olsun. Şöyle adam büyü basıyor ya. Ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Sana büyü basmak yasak. Bana ver. Şimdi arkadaşlar o adam gelsin. Benim proluğumu görmedi. Come on. Arkadaşlar bu benim proluğumu görmedi. Come on. Come on, come on, come on. Ya sen benim illa büyü basmamı sağ. İlla büyü basmayacağım değil mi? Ama ben basacağım. İlla büyü basacağım. Salak. Büyü basmalıyım. Arkadaşlar. Büyü basmalıyım. Bu adam gelmedi. Büyü basasına. Tıkla. Lapis. Elmas kılıç. Tamam. Cıç. Cı cı cıç. Oha, adama bir koyduk uçtu lan. Şunlara da büyüyelim. Şu pantolona da büyü basalım. Büyü basmak önemli arkadaşlar. İyi koruyorlar. Şunu da koyalım. Şöyle. Adamı öldürüyorduk ya.
Kafalığı da çıkartalım. Şuradan şu kafa... Lan! Anasının cezanı vermiş. Aha bot gitti, yes. Şimdi şuraya basalım. Kafalığa koy. Buraya bunu koy. Şuradan bunu al. Tamam. Çok iyi. Dur. Şimdi ayakkabımıza bir basalım. Dur, adam geliyor mu ona bir daha bakalım. Yok gelmiyor, yoksa kırnap yiyebiliriz. Pantolonum nerede? Pantolonum. Neyse, ne yazık ki buna basacağız artık. Pantolonumuz gitmiş. Ha, ayakkabıya basacaktık. Tüh. Neyse. Sana başı kaldık ya. Sana başı kaldık ha. Sana başı kaldık ha. Hop, pasta pasta olmaz. Pasta olmaz. Kaçma lan. Arkadaşlar çok lag var. Onu bunu öldüremeyeceğiz biliyorum. Ee, haberiniz olsun. Bu adam sen ne yapıyorsun? Şimdi oradan lava düşeceksin sen. Akılsız. Şöyle savaşalım. Savaşalım arkadaşlar. Pasta pasta pasta. Ye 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 ye. Ha, ucuz kurtulduk arkadaşlar. Makro açmış adam ama neyse. Ee, adam öldürelim, adam öldürelim. Keskinlik var bende kardeşim. G G. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.